Yollah diyerek çıktım bu yola. Zeynep'i gayretle, Hüseyin'i yolda, Zeynep'i tur olarak bir tur düzenledim. İsmini de Zeynep'in, Hazreti Zeynep anamızın adını koydum. Allah'ın izniyle, onun cesaretiyle, onun nuruyla, onun güzelliğiyle, onun merhametiyle, onun cesaretiyle Kerbela'nın canlı şahi, şehidi İmam Hüseyin Aleyhisselam, canlı şahidi Hazreti Zeynep'i kendime rehber olarak görerek, biat ederek ben bu yola çıktım ve bu yola da bu yolun hakkını vererek, hakkıyla hakkı hak edenleri götürmek için bu yoldayım.
Allah razı olsun.
Asla gözümde Allah'ım şahidim olsun, on dört masumum şahidim olsun ki ticaret, başka bir emel, başka bir hedef asla hedefimde yoktur. Çok şükür maddi manevi olarak Rabbim herkese versin. Her şeyi Allah bana verdi, nasip etti. Ben de bu yolda malımla, canımla, ruhumla, bedenimle hizmet etmek için dünyaya değil de Allah razı olsun, ahiret için Peygamber Efendimizin yanında ve Ehl-i Beyt'inin yanında Kevser havuzunun başında ona aşık olan insan, ona aşık olan insanlarla beraber o Kevser havuzunun başında bulunmak istediğim için bu yoldayım. Allah razı olsun.